Merhabalar, bildiğiniz üzere sınavlarımız ertelendi. Peki sınavlarımız ne zamana ertelendi? Konular artacak mı? Şu anda gündemde olan sorularımızdan bu videomuzda konuyu ele alarak sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak toplantının sonucunda alınan karar doğrultusunda resmi ve özel, örgün, yaygın tüm eğitim kurumlarında on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar yüz yüze eğitime ara verilmiştir. Yani dershanelerde sekizinci sınıflar, on ikinci sınıflar yüz yüze eğitime ara verdiler. Eğitimimize online bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Mesela sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olan kişiler ve yerler var. Bu listeleri de sizlerle paylaşacağım. Aklınızda bulunan tüm soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Yüz yüze eğitime ara verdik evet, fakat uygulama yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe saat yediden itibaren başlayacaktır. Bu nedenle sekiz ve on ikinci sınıf kademesindeki arkadaşlarımız Perşembe günü de dahil olmak üzere yüz yüze eğitimleri varsa okullarına giderek eğitimlerine kaldıkları yerden devam edecekler. İlgili tarihten sonra on yedi Mayıs'a kadar ne yapacağız? Online eğitime devam edeceğiz. üç Mayıs'ta gerçekleştirilecek olan sınavlarımız on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihi sonrasına ertelenmiştir. Buradan da anlayacağımız üzere net bir tarih bulunmuyor. on yedi Mayıs'tan sonra devam eden günlerde sınavlar gerçekleştirilebilir. Bu noktada vaka sayıları, Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri önemli olacak. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın farklı senaryoları var arkadaşlar. Bu senaryoları hayata geçirebilirler. Burası da çok önemli bir noktadır. Şu anda netlik bulunmadığı için bu senaryolarla ilgili bir açıklama yapmayı doğru bulmadığım için konu hakkında sizlere bilgi vermeyeceğim. Sınavların erteleneceğini videolarımızda, yorumlarınızda sorduğunuz zaman yanıtlamıştım. Erteleneceğini düşünüyordum. Düşüncemde de yanılmadığım için mutluyum. Çünkü sizlere olabildiğince doğru bilgi vermeye çalışıyorum. Süreç içerisinde her zaman yanınızdayım. Birçok arkadaşımın da benim yanımda olduğunu gördüm. Bu nedenle iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepiniz tek tek benim için kıymetlisiniz. Karşılıklı etkileşim içerisinde eğitim hayatınıza dokunmaya devam edeceğim. Şimdi gelelim ikinci önemli noktaya. Konularda bir artma olacak mı? dokuz, on, on birinci sınıf kademesinde ikinci dönem sınav konuları nelerdir? Ders bazlı olarak ele almıştım. Konu aralığına baktığımız zaman bir Kasım ve yirmi altı Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında işlenen konu ve kazanımları kapsayacaktı. Şimdi ise Mayıs ayı içerisinde sınavlarımızın gerçekleştirebileceğini düşünüyoruz. Bu noktada da ne olacak? Konular artacak mı? Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarının olduğunu sizlere bahsettim. Derslerimiz işlenmeye devam ettiği için konular artabilir gözüyle biz bakalım. Konu eksiğimiz olmasın. Sınava girdiğimiz zaman herhangi bir problem yaşamayalım. Konularımız artacakmış gibi kaldığımız yerden derslerimize devam edelim. Eksikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. O yönde çalışmalar yaparak sizlere bilgi vermeye çalışayım. Netliğin olmaması bizleri çok yoruyor. Yorumlarınızı okuduğum zaman gerçekten çok üzülüyorum. Neler yapabilirim diye düşünüyorum. Sizlerden psikolojinizi sağlam tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Sınavlar ertelendi, ileri bir tarihe alındı. Sınav Konularındaki artış ya da azalış hakkında bir net bilgi yok. Bizlere yazı geldiği zaman, konular netleştiğinde ilk olarak bizim kanalımızdan zaten bu konu hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Ben anında doğru ve güvenilir bilgi vermeyi hedefliyorum ve birçok alanda da bu hedefime ulaştım. Sorulan sorularla ilgili videolar kanalımıza gelmeye devam edecek. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Sizler için elimizden geldiğinin daha fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Umarım hedeflediğiniz alanlarda başarılı olursunuz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.